Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Tarihte pek çok kavim Allah ve peygamberlere karşı gelmeleri nedeniyle helak oldu. Bu kavimlerin helak olma sebepleri peygamberlerini yalanlamaları, putları tapmaları, zulüm ve sapkınlıkla ileri gitmeleri ve Allah'a isyan etmeleriydi. Kendilerine tebliğ edilen dini ve peygamberi inkar etmişler. Peygamberlerini öldürme teşebbüsüne dahi girişmişlerdi. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de adı geçen bu kavimler farklı azaplarla cezalandırılarak yok edildiler. Arap toprakları olarak bilinen Biladül Arap'ta Ad, Semud ve Şuayb kavimlerinin helaki, Sebe kavmini perişan eden Arimseli, Ashabul Uhdud hadisesi ve fil olayı meydana gelen helak hadiseleridir. Musa Aleyhisselam'ın düşmanları olan Firavun ve adamlarının helaki ile Karun ve Haman'ın yok edildiği yer Mısır topraklarıdır. Lut kavmini yok eden o dehşetli felaket ise Biladüş Şam topraklarında meydana geldi. Peygamber Nuh Aleyhisselam çok şükredici bir kuldu. Allahu Teala onun bir özelliğini İsra suresinin 3. ayetinde tüm insanlığa örnek göstermişti. Şunu bilin ki Nuh çok şükreden bir kul idi. Ancak Nuh kavmi küfür içindeydi. Peygamberlerini haşri ve neşri için inkar ediyorlardı. Putları tapıyor ve şirki için teşvik ediyorlardı. Hazreti Nuh kavmini putperestlikten uzaklaştırıp tevhid inancına döndürmek için gönderilmişti. Kavmi Hazreti Nuh'u küçümsüyor, asi olup ona eziyet ediyorlardı. Kibirliydiler, fakirlere reziller diye hitap ediyorlardı. Hikmet sahiplerini de küçük görüyorlardı. Kibirleri yüzünden fakirlerle oturmayı istememekte helak olan kavimlerin kötü hasletlerinin başlıcalarındandır. Kadınların da edep, iffet veya haya yoktu. Dünya lezzetlerine çok düşkündüler. Şükretmiyorlardı. Halbuki Cenab-ı Hak verdiği nimetlere şükredilmesini ve nankörlük edilmemesini emrediyordu. Ankebut suresinin 14-15. ayetlerinde Hazreti Nuh'a inanmayan kavminin tufanla cezalandırıldığına dair şu bilgi yer alır. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik de o 950 yıl onların arasında kaldı. Sonunda onlar zulümlerini sürdürürken tufan kendilerini yakalayıverdi. Fakat biz onu ve gemidekileri kurtardık ve bunu alemlere bir ibret yaptık. Hazreti İbrahim döneminde dünya saltanatı ile kibir ve gurura sürüklenen Kral Nemrut ve kavmi de helak edilen kavimlerden biriydi. Hazreti İbrahim ile Nemrut arasındaki mücadeleler hem İslam kaynaklarında hem de Yahudi kaynaklarında yer alır. İslami kaynaklarda Nemrut'tan hep bazı kötü ilkleri gerçekleştiren kişi olarak söz edilir. Buna göre o ilk defa kötülüğe teşvik eden, başına ilk defa taç giyen, ilkin yıldızların durumunu ortaya koyan, ilk defa ateşe tapan ve insanları kendisine tapınmaya davet eden kişidir.
Allah İbrahim Aleyhisselam'ın ve ona iman edenlerin rahat ibadet etmeleri, Nemrut ve Keldani kabilesinin üzerine gönderilecek olan ilahi azaptan da muhafaza olunmaları için hicret etmelerini emretti. Hazreti İbrahim ve kendisine tabi olan müminler kavimlerden ayrılarak hicret ettiler. Hazreti İbrahim Babil'e hicret ettikten sonra gurur ve kibre kapılarak iman etmeyen Keldani kavmi üzerine toz halinde sivrisinek sürülerek indi. Bu sivrisinekler putperestlerin kanlarını emdiler. Kavim kurumuş insanlar haline gelerek helak oldu. Bir sinek de Nemrut'un burnundan girerek beynine geçti. Nemrut ağrısından dolayı durmadan başına tokmak vurdurdu. Nihayet hızla gelen bir tokmakla başı parçalandı. Enbiya suresinin 70. ayetinde bu olayla ilgili şöyle buyrulur. Ona İbrahim'e bir tuzak kurmak istemişlerdi. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar haline getirdik. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde Ad kavminden bahsedilir. Ad kavmi 23 kabileden meydana gelen bir Arap kavmidir. Kavme ismi verilmiş bulunan Ad, Hazreti Nuh'un torunlarındandır. Tahminen Hazreti Nuh'tan 800 sene sonra yaşamıştır. Ad kavmi Nuh tufanından sonra putperestliğe dönen ilk kavimdir. Bu kavim zamanla dünya nimetlerine gark olmaları sebebiyle Allah'tan gafil kaldılar. Fitne ve fesat ile dinlerinden uzaklaştılar. Günümüze baktığımız zaman insanoğlunun hala ders almadığını görüyoruz. O yüzden pek çok şehir hala günahları ile biliniyor. Öyle ki insanlar oraya gitmek için servet bile harcıyor. İşte birkaçı. Bangkok, Tayland. Eğer Bangkok'a şu ana kadar gitmediyseniz bir şehrin nasıl da günah şehri olduğunu tahmin etmenize imkan yok. Çünkü Tayland'ın başkenti Bangkok, ziyaretçilere günah şehri nasıldır onu sonuna kadar gösteriyor. Dünyada fuhuş turizminin bir numaralı şehri olan Bangkok'ta fuhuş ticaretinden çılgın gece hayatına, ucuz içkiye kadar her şeyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Sizce de tüm bunlar bir şehrin günah şehri olarak adlandırılmasına yetmez mi? Amsterdam, Hollanda. Amsterdam ise coffee shops yani kahve dükkanları olarak bilinen mekanlarıyla ünlüdür. Ancak bu mekanlarda kahve yerine uyuşturucu maddenin her türlüsü satılmakta. Bu kafelerin yanı sıra Amsterdam'da Red Light District adlı bir mahalle bulunmaktadır. Bu mahallede kadınlar küçük camlar ardında kendilerini sergileyerek müşteri arıyor ve alışılmışın dışı bir şekilde kendilerini pazarlıyorlar. Macao, Çin. Çin'in özel yönetim bölgesi olan Macao, dünyanın kumar merkezi olarak bilinmektedir. Mega kasinoların, lüks otellerin yer aldığı Macao, Las Vegas'tan bile gelişmiş kumar endüstrisiyle dünyanın dört bir yanındaki kumarbazları etkilemektedir. Bu nefes kesici şehrin mottosu ise doğu, uyku, kumar tekrarmış. Etkileyici şehrin gösterileri de Macao'yu ziyaret etmeye gelen turistlerin keyfine keyif katıyor. Monaco, Fransa.
Fransız Rivierası'nda yer alan Monaco ise açık açık bir günah şehri olduğunu göstermiyor. Çünkü gece hayatı, kumar ve her türlü eğlenceye sahip olan Monaco'da tüm bunlardan faydalanabilmek için belli bir sınıfa mensup olmanız gerekli. Kısaca Monaco'nun karanlık iç tarafını sadece çok zenginler görebiliyor ve deneyimleyebiliyor. Manama, Bahreyn. Çölün ortasında Suudi Arabistan'a komşu bir ülke nasıl olur da günah şehri olabilir merak ediyor musunuz? Eğer Bahreyn'in başkenti Manama söz konusuysa bu gayet mümkün. Nüfusunun yarısından fazlası yabancı olan Manama özellikle çevresindeki muhafazakar ülkeler için yasak meyvelerin yetiştiği bir şehir. Bölgenin alkol, gece hayatı ihtiyacını sonuna kadar karşılayan Manama büyük dikkat çekiyor. Las Vegas, Amerika. Kumar denilince ilk akla gelen şehir Las Vegas'tır. Eğer zengin biri olarak görüyorsanız buraya gitme ihtimaliniz olabilir. Elbette Las Vegas'ta sadece kumarhaneler yok. Bunların yanında çok sayıda gece kulübü ve eğlenceli oteller de mevcut. Zaten Las Vegas'ın takma ismi Sin City yani günah şehri. Adından da anlaşılacağı üzere Las Vegas oraya gidince neler yaşanabileceğini önceden tahmin etmenizi sağlıyor. Moskova, Rusya. Onlarca yıl kapalı kutu gibi yaşayan bir şehir kapılarını açarsa ne olur? Tek kelimeyle delilik zirveye çıkar. Rock barlardan gece kulüplerine kadar birçok eğlence olanağı sunan Moskova'ya Avrupa'nın çeşitli yerlerinden insanlar akın etmektedir. Vodka bu ülkede çok popüler. Port Royal, Jamaika. Fahişeleri, içkileri, gece boyu süren partileriyle Port Royal dünyanın en günahkar ve lanetli şehri olarak biliniyordu. Ta ki 1692'nin Haziran'ında Jamaika'yı sallayan 7.5 deprem Port Royal'ı okyanusun derinlerine gömene kadar. Allah vergisi gökten gelen bir deprem miydi yoksa yapılanların günah cezası olarak mı bu şehir yıkılmıştı? İnsanlar yüzyıllarca ikinci seçeneğin doğruluğuna inandılar. Yine dünyanın en büyük ve Avrupa'yı şehirlerinden olan Port Royal, üzerinde 2000 vatandaşıyla okyanusun dibine ve tarihe gömülmüş. Şimdilerde ise 12 metre dipte yatıyor. Arkeolojik keşfi mükemmel keyifli olan bu şehir, dokusuyla sualtı misafirlerini etkiliyor. Kleopatra Sarayı, İskenderiye, Mısır. Antik Mısır Kraliçesi Kleopatra'nın sarayının olduğuna inanılan bu şehir 1500 yıl kadar önce depreme kurban gitmiş. Kraliyet motiflerinin yanında arkeologlar Isis Tapınağı'nı bulduklarını iddia ediyorlar. 140'ın üzerinde yapı sunan bu şehirde Kleopatra'nın mezarı ve müzesi de olduğuna inanılıyor. Henüz dalgıçlara açık olmayan bu alan umuyoruz ki turist ziyaretlerine kısa sürede açılır ve Mısır'a gezmeye gidenler bu mucizevi sarayı görebilmiş olur.